Bu hafta sonu da çok tehlikeli geçebilir çünkü geçtiğimiz hafta sonu on beş kişi boğularak Almanya'da hayatını kaybetti. Ve bu son on yılın en ölümcül hafta sonuydu. Ve bu hafta sonu niye dikkat edeceğiz? Çünkü sıcak havalar yine bizi bekliyor. Bu güzel tabii ki. Öteki yandan lütfen çocuklarınıza ve kendinize dikkat edin. Alman Su Kurtarma Derneği verilerine göre bu trajik ölümler çoğunlukla gözetimsiz açık alanlarda yaşanıyor. Şimdi son yıllarda Almanya'da birçok havuz ve açık yüzme tesisleri kapatıldı. Ve şimdi insanlar ne yapıyor? İnsanlar serinlemek için denetimsiz göl ve nehir kenarlarına yöneliyor tabii ki. Ve en çok kazalar, boğulmalar, ölümler tam da burada oluyor maalesef. Mesela Köln'de üç yaşındaki bir çocuk bir gölde boğuldu geçtiğimiz hafta sonunda. Bavyera'da yetmiş dokuz yaşındaki bir adam Staffelsee'de yaşamını yitirdi gibi gibi durumlar. on beş insan boğularak bir hafta sonunda öldü. Önümüzdeki hafta sonu çok dikkatli olmak zorundayız. Frankfurt'ta da dokuz yaşındaki bir kız çocuğu neredeyse boğuluyordu. Hastaneye kaldırıldı mesela. Ve sadece iki bin yirmi dört yılında Almanya'da dört yüz on bir kişi boğularak öldü. Bu çok önemli bir rakam. Ve bu rakamlar her yıl artıyor. Tabii ki bunun sebepleri az önce dediğim tehlikelerden dolayı ama insanlar artık çok iyi yüzme bilgisine ya da yüzmeyi de bilmiyor diye. Özet olarak yüzme bilmeyen çocuklar mutlaka gözetim altında olmalı. Gölet, baraj, nehir gibi doğal alanlar düşündüğünüzden çok daha tehlikeli olabiliyor. Her ne kadar sakin de görünse oradaki durumlar. Unutmayın, havuzlar ve resmi yüzme alanları güvenli serinleme yerleri ama yine de tabii ki herkes kendine dikkat etmeli. Çünkü oradaki görevliler yüzlerce insanı yüzde yüz kontrol edemez.